Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere keylogger hakkında bilgi vereceğim. Keylogger arkadaşlar bildiğiniz üzere bilgisayarımıza bulaşan zararlı yazılımdır. Yani zararlı yazılım derken bastığınız her tuşu kaydeden ve kötü amaçlı kişiye log dosyaları halinde gönderen yazı, zararlı yazılıma verilen addır bu keylogger. Ee, bunun çeşitleri var arkadaşlar. Yani örnek olarak bir tane dosyanın içinde mesela şu dosyayı, bu dosyayı arkadaşlar keyloggerladıysa e, kötü amaçlı kişi, bunu siz açtığınız anda bilgisayarınıza keylogger'ı bulaştırır arkadaşlar ve siz bunu fark etmezsiniz. Bastığınız her tuş bastığınız her tuş yazılır, kaydedilir ve o zararlı yazılımı e, yapan veya ayarlayan size gönderen kişiye mailine gider yani. Bu keylogger'lar için arkadaşlar e, keylogger ol-, olup olmadığını anlamak için bazı yöntemler bulunmakta. İlk önce keylogger'ın ne demek olduğunu açıklamakla başlayayım arkadaşlar. Kısaca değindim ama klavyeden basılan her tuşun loglarını tutan casus yazılımlardır arkadaşlar. Bu yazılımlar siz internette veya bilgisayarınızda gezinirken gireceğiniz parolaların ve kişisel bilgilerinizi bir metin dosyasına kaydedip başka bir kullanıcıya, yani zararlı, e, zararlı da demişim, kötü amaçlı kullanıcıya ulaştırır. Keylogger'ın tespit yöntemleri bulunmakta arkadaşlar. Bunu e, kendimiz tespit edebiliyoruz. E, bazı yöntemler bulunmakta. Örnek olarak e, C T R Alt Delete yaparak, e, yani görev yöneticisini açarak arkadaşlar buradan işlemlere giriyoruz arkadaşlar. İşlemlerde services nokta exe'yi buluyoruz arkadaşlar. E, ayrıntılara geliyoruz. Tabi Windows yedi için işlemlerde direkt bulabilirsiniz ama Windows sekiz veya on için de farklıdır. Windows on için anlatıyorum veya sekiz. Services nokta exe'yi buluyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bulduk. Bu services nokta exe'nin karşısında yedi, sekiz veya Windows on fark etmez. Sistem harici bir şey yazıyorsa anlayın ki bilgisayarınızda keylogger vardır. Ee, bunu direkt olarak e, anlayabilirsiniz. Yani keylogger varsa en temiz yöntem arkadaşlar format atmak. Yani öbür kullandığınız yöntemler kesin çözüm vermeyebilir. Çünkü bazı keylogger'lar o kadar e, gelişmiş ki arkadaşlar. E, keylogger'lar yani böyle bilgisayarınıza görev yöneticisini dahi komut istemini bile açamıyorsunuz arkadaşlar. Yani en temiz yöntemi keylogger varsa direkt olarak format atın. Yani ben size buradan bilgisayarınızda keylogger var demiyorum. Kontrol edin arkadaşlar. İşlemlerde services nokta exe'nin karşısında sistem harici bir şey yazıyorsa yüzde doksan dokuz nokta dokuz keylogger yemişsinizdir. Tabi bu da sizin için kötü olacaktır. Ee, yani Dediğimi yapın arkadaşlar. Görüp görmediğinizi deyin. Yani bilgileriniz, kişisel bilgileriniz, kredi kart bilgileriniz, şifreleriniz, her türlü bilgileriniz çalınabilir. Ee, en temiz yöntem, eğer bilgisayarınızda keylogger varsa direkt olarak format atın. En temiz yöntem budur arkadaşlar. Tabi bazı keylogger'lar format atınca bile geçmiyor arkadaşlar. Yani o derece zararlı bir yazılım bunlar. Ama geneli geçiyor yani. Format atarak keylogger'lardan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.